Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir tatlı tarifi denedim ve gerçekten harika oldu. Daha önce yaptığımız Kıbrıs tatlısını bir de bu tarifle denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Özellikle çikolata sevenlerin bayılacağı harika bir tatlı oldu. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. Şerbetimizin soğuması gerektiği için ilk olarak şerbetimizi hazırlıyoruz. Uygun bir tenceremin içerisine 2 su bardağı su ve 1 su bardağı toz şekerimi alıp bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte şerbetimin kaynamasını bekliyorum. Şerbetim kaynamaya başlayınca ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum ve bir miktar karıştırıp şerbetimi bir kenara alıyorum ve soğumasını bekliyorum. Soğurken ben de tatlımın hamurunu hazırlıyorum. Oda sıcaklığındaki 3 adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şekerimi ilave edip yumurta ve şekerin beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı ekleyip az bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Artık içerisine kuru malzemelerimi ekliyorum. 1 su bardağı iri kırılmış ceviz, ince de çekebilirsiniz arkadaşlar. 1 su bardağı galeta unu, ekmek içi de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı Hindistan cevizi ve 1 paket kabartma tozumu ilave ettikten sonra mikserimin düşük ayarında güzel bir şekilde malzemelerimi çırpıyorum. Çok akışkan ve çok koyu bir kıvamı olmayacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Son aşamada kıvamı bu şekilde oluyor. Ben tatlımı hazırlamak için büyük boy yuvarlak borcam kullanıyorum. Sizler farklı kalıplarda veya farklı tepsilerde de hazırlayabilirsiniz. Büyük tepsilerde hazırladığınızda ölçüleri iki katına çıkartabilirsiniz. Borcamın tabanına bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimi alıyorum ve fırça yardımıyla güzel bir şekilde yağlıyorum. Bu aşamada sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamurumun hepsini borcamın içerisine spatula yardımıyla alıyorum. Daha sonra tatlımı her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum ve üzerine güzel bir şekilde düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış 190-200 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Üzeri pembeleşmeye başlayınca fırınınızdan alabilirsiniz.
Tatlım pişti. Bu aşamaya kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Tatlımı fırınımdan çıkarttım ve soğumuş olan şerbetimi tatlımın üzerine gezdiriyorum. Şerbetimi tamamen çekene kadar ben de üzerisi için pudingimi hazırlama işlemine geçeceğim. Şerbetimiz tam denk geliyor arkadaşlar. Tatlım sıcak, şerbetim soğuktu bu arada. Tatlımı fırından çıkardıktan sonra bekletmeden şerbetini döktüm. Pudingimi hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı nişasta ve 1 su bardağından 2-3 parmak eksik toz şekerimi alıp kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. İçerisine 1 adet yumurta sarımı da ilave ettikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıp ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Yumurta akımı ben unutmuşum arkadaşlar. Sizler yumurta akını tatlınızın hamurunu hazırlarken kullanabilirsiniz. Pudingim kaynadı ve koyulaştı. Bu aşamadan sonra içerisine 1 paket şekerli vanilin ve ben küçük bir kase bitter çikolata ekledim. Elinizde olan çikolatalardan ekleyebilirsiniz. Çikolatanız yoksa eklemeden de hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum pudingimi şerbetini tamamen çekmiş olan tatlımın üzerine gezdiriyorum. Pudingimiz hazırlanana kadar tatlımıza şerbetini çekmiş oluyor. Bu şekilde boşaltıyorum ve her yerine dağıtarak üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum. Ilıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabınıza koyarak en az 2 saat kadar dinlendirelim. Tatlınız soğuduktan sonra buzdolabınıza koyarken üzerini streç filmiyle kapatabilirsiniz arkadaşlar. Vaktiniz varsa bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Ben tatlımı buzdolabında yaklaşık 1-1,5 saat kadar dinlendirdim ve çıkardım. Üzerini süslemeye geçiyorum. Üzerini süslemek için sütlü çikolata parçaları kullandım. Üzerini bu şekilde kaplayacak şekilde çikolata parçalarımı serpiyorum. Bu aşamalar tamamen sizlerin kararı. İstediğiniz şekillerde dilediğiniz malzemeleri kullanarak süsleyebilirsiniz. Ben üzerini süslemek için son olarak iri kırılmış ceviz parçalarımdan aralarına bir miktar serptim ve süsleme işlemini bitirdim. Dediğim gibi süsleme aşamaları tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde dilediğiniz malzemeleri kullanarak süsleme yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra tatlımızı dilimleyip servis ediyoruz.
Tatlımı dilimliyorum. Tatlınızı dilimlerken tatlınızın büyüklüğü de tamamen sizlere kalmış. Ben bu şekilde büyük dilimler yaptım. Sizler daha küçük dilimler halinde de dilimleyebilirsiniz. Her dilimlediğimde bıçağımı silmeyi unutmuyorum. Şimdi tatlımdan spatula yardımıyla çıkartarak sizlere iç görüntüsünü yakından da göstermek istiyorum. İç görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten yemelere doyamayacağınız, çikolata sevenlerin özellikle bayılacağı hem çok hafif hem çok lezzetli bir tatlı tarifi oldu. Asla şerbetli tatlı olduğunu anlamayacaksınız arkadaşlar. O kadar hafif diyebilirim. Tatlımın son aşamadaki kıvamı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Puding ve bu tatlının uyumu gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Garantili tam tutan tarifiyle şiddetle denemenizi tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Yiyen herkes bu tarifi sizden isteyecek diyebilirim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi paylaşıyorum. Beni oradan da takip ederek destekleyebilirsiniz.